Merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün çok keyif alacağınız bir ürün ile Clas Swing salıncak ile karşınızdayım. Bahçenizde, balkonunuzda rahatça kullanıp keyifli anılar biriktirmek için doğru adrestesiniz. Tek kişilik olan ürünümüzün yüksekliği 214, genişliği 110, derinliği ise 104 santimdir. İdeal ölçülerdeki salıncağımızın taşıma kapasitesi maksimum 120 kilodur. Ürünün ağırlığı ise 26,900 kilogramdır. Bu muhteşem ürünümüz doğal renkleri ve kendine özgü görüntüsüyle hem iç mekan hem de dış mekan kullanımı için ideal bir üründür. Tüm hava koşullarında kullanılabilen ürünümüz yıkanabilir özelliği ile de pratik kullanım imkanı sunmaktadır. Siz de 2 yıl garantili ürünümüze sahip olmak isterseniz hiç peşinatsız, kredi kartsız 24 ay taksit seçenekleriyle evkur.com.tr internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.